Haftanın ilk işlem günü Borsa İstanbul'da oldukça keskin, oldukça sert bir yukarı doğru fiyatlama var. Neden? Çünkü dava ertelendi. Hangi dava? Geçtiğimiz videoları izleyenler çok net bir şekilde hatırlar ve bilir. Hep şunu söylüyordum. Ya Borsa İstanbul'da gerçekten hani yukarı doğru hareketleri ciddi ölçekte tetikleyecek çok önemli, çok kritik gelişmeler oluyor diyordum. Hatırlıyor musunuz? Mesela örnek işte İran-İsrail savaşı, ateşkes değil mi? Bu ateşkes de petrol fiyatlarında sert bir keskin bir geri çekilme. Amerika ve Çin arasındaki ticaret savaşının en azından şu an için sonlanmış olması ki bir anlaşma imzaladılar. Ticaret anlaşmasını imzaladılar. E diğer taraftan bakıyorsunuz Merkez Bankamız, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirme noktasında bayağı bir iştahlı. Ya bir tane engel vardı önümüzde, bir tane. O da otuz Haziran, yani bugünkü e, C H P'nin kurultay davasıydı. İptal olacak mı, olmayacak mı, işte mutlak butlanla beraber Kılıçdaroğlu yeniden başa mı gelecek yoksa kayyum mu atanacak falan. Yani burası tabii ki siyasi arenada yeni bir belirsizlik, e, siyasi cephede yeni bir belirsizlik olması demek. on dokuz Mart'tan hepimiz hatırlıyoruz. Finansal piyasalar üzerinde bir travmamız var. E, siyasal e, cephedeki bu belirsizlik finansal piyasalarda nasıl bir baskı, nasıl sert bir satış getirdiğini hepimiz görüyoruz, hepimiz biliyoruz. Acaba öyle bir şey mi olacak noktasındaydı ama mahkeme aslına bakarsanız piyasaların beklediğini yaptı ve davayı sekiz Eylül'e erteledi. Şimdi sekiz Eylül'e erteledi peki. Yani hani dava bitmedi ki. Yani piyasa nezdinde pozitif tarafta bitmedi ki. Yani neden bu ertelenmeye piyasalar bu kadar sevindi? Bunun bir tane bence açıklaması var. Bir tane cevabı var. O da şu. Size az önce saydım ya, İran, İsrail, petrol, işte Amerika, Çin, e, Merkez Bankamızın faiz indirim e, iştahı, isteği. İşte bunları hep anlatıyorum. İşte bunlar zaten Borsa İstanbul yukarı doğru itecek gelişmeler. Ya burada bu kadar pozitif gelişme varken piyasa şunu söyledi. Ya bugünden işte siyasal atmosferi ciddi anlamda belirsizliğe mahkum bırakacak bir karar açıklanmadı. sekiz Eylül'e, yani şurada iki ay sonrasına ertelendi dava. Yani biz bu iki aylık sürede bu az önce Eren Cunumut'un güzel güzel saymış olduğu pozitif gelişmeleri bir odaklanalım. İki ayda alacağımızı alalım. Hani Eylül ayına girdikten sonra bu C H P'nin kurultay davasını yeniden masaya getiririz noktasında bence konuya yaklaşıyor. Zaten dikkat edin, bankacılık ve gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleriyle çok net ve çok keskin bir yükseliş hareketi var. Özellikle de bankacılık. Şimdi bakın şöyle bir grafiğimizi paylaşalım ve e, bu grafiği paylaştıktan sonra size bankacılık endeksindeki görüntüyü göstermek istiyorum. Şuraya dikkat eder misiniz? Ya inanılmaz bir yükseliş hareketi oldu. Yani biz bugüne başlarken bu bankacılık endeksi e, on dört bin yüz doksan beşte başlamışız. An itibariyle kapanışa bakıyorum. İşte on beş bin üç yüz otuz yedi, hatta on beş bin üç yüz altmış beşleri falan görmüş endeks. Yani diğer taraftan şöyle bakıyorum. Bak mesela Yapı Kredi Bankası tavan, Akbank tavan, Garanti Bankası tavan.
Hadi her şeyi geçtim. Bunların tavan olması zaten beklenebilir ama e, diğer taraftan kamu bankaları da bu yükselişte iştirak ediyor işte. E, Vakıfbank yüzde yedi, hani Halkbank'ta yüzde altılık bir yükseliş hareketine e, hareketi yaşanıyor. Şimdi bunun sebebini tabii ki tüm yollar, tüm kapılar Merkez Bankası artık Temmuz ayında faiz indirimini gerçekleştirecek. Bu artık banko. Bu hafta gelecek olan Haziran enflasyon verisine göre ki yüzde bir, bir buçuk bandında yine bekleniyor. Çünkü Mayıs ayındaki veri de yüzde bir nokta otuz dörttü yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yine Mayıs'taki gibi enflasyon gelirse bu sefer algı şuna döner. Ya Temmuz'da zaten banko ve Garanti Merkez Bankası, yani ekstra bir gelişme olmadığı sürece garanti olarak faiz indirimine gidecek ama Haziran enflasyon da yine yüzde bir buçuk ve altında gelirse o Temmuz değil, Temmuz'dan sonrasında da yıl sonuna kadar faiz indirimi yapar mantığında yerleşecek. Bu sefer Borsa İstanbul'da daha net bir yükseliş hareketi söz konusu olabilir. Yine bankalarla beraber. İşte o bakımdan bakın dün çekmiş olduğum videoda da bunları söyledim. Bankacılık, gayrimenkul, biraz da otomotiv. Şimdi otomotivde de yine bir miktar hareketler var ama tabii ki banka ve gayrimenkul gibi değil. Neyse. Şimdi bankacılıktan ayrılmayın. Bankacılığa yapışın, bankacılığı böyle dikizleyin diyordum. En nihayetinde çok keskin bir yükseliş hareketi var. Bunun devamı olabilir. Zaten Borsa İstanbul yeni düşen trendini kırdı. Şimdi sektörü konuştuk. Şimdi gelin dilerseniz şöyle bir Borsa İstanbul analizi yapalım. Bakın on bin dokuz yüz seviyesinden gelen alçalan trend direncinin çok net ve keskin bir şekilde kırıldığını gördük. Sebebini zaten saydım. Hangi sektörlü olduğunu saydım. Kurultay davasının ertelenmesi ve bankacılık. Artık çok da tekrar düşmek istemiyorum ama geçtiğimiz videoda, yani son çekmiş olduğum e, videoda da dile getirmiştim. Bak dokuz bin dört yüz elli dokuz bin beş yüz. Nereden buluyorum bunu? E şuradaki trend. Bak bu trend yukarı kırarsa çok kısa vadeli yapıda, ki ben eğer çok kısa vadeli yapı diyorsam bir ya da max max iki günlük bir süreden bahsediyorumdur. dokuz bin sekiz yüz seksen yedi direncini yakın takip edeceğiz diyorum ama burası çok önemli değildir. Asıl mesele bak şu düşüşün, yani kabaca on bin dokuz yüz sekiz bin sekiz yüz yetmiş düşüşünün, ki burası on dokuz Mart İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonraki haftadır, yani o haftadır. İşte bu düşüşün Fibonacci altmış bir nokta sekizi olan on bin yüz yirmi yediyi ara, ama asıl olarak Fibonacci yetmiş sekiz nokta olan, yetmiş sekiz nokta altı olan on bin dört yüz altmış sekizi ana direnç olarak takip etmemiz gerektiğini dile getiriyordum ve işin boyutu o noktaya doğru evriliyor. Çünkü yaklaştırıyorum, bir şeye dikkat edin. R S I elli seviyesinin üzerinde kalmaya devam ediyor. Hatta elliden yukarı doğru uzaklaştı. Bu yükselişin gücünü gösterir, güçlü bir yükseliş olduğunu gösterir. Dikkatimi çeken çok da önemli bir şey var. R S I elli seviyesinin üzerinde kalmasına rağmen yönünü yukarı doğru çevirmesini de eşdeğer olarak, hatta bununla beraber paralel olarak M A C D'ye lütfen dikkat edin. Bakın Cuma günü evet trigger seviyesini, yani trigger çizgisini yukarı doğru kırmış ama bugünkü bu yükseliş hareketiyle de sıfır seviyesinde üzerinde. Çok net bir e, yükselişin devam etme göstergesidir. Ha, yükseliş hareketi şöyle olmayabilir. Şimdi bugün mesela işte Borsa İstanbul yüzde kaç yaptı? İşte şu anda yüzde beş nokta yirmi altı değil mi? Yüzde beş buçuk falan değil kabaca. Yarın da yüzde beş buçuk. Ondan sonraki öyle değil ama hani beş buçuk, yarın belki yüzde bir, bir buçuk aşağı. Hani yine aşağı olacak demiyorum. Senaryo üretiyorum. Ama en nihayetinde bir miktar kar realizasyonları eşliğinde yönünü tak diye tekrar yukarı doğru çevirip ki dokuz bin dört yüz elli üzerinde kaldığımız sürece bence ana hedefler olarak dediğim gibi ara direnç on bin yüz altmış yedi ve on bin dört yüz altmış sekizde ana direnç olarak takip edeceğiz. dokuz bin dört yüz ellinin üzerindeki her türlü satış baskısında ben artık kar realizasyonu, kar satışı olarak nitelendiririm. Yönü biraz da okuyalım. Yeni rekorlar ne zaman gelir? Bu başka bir videonun konusu ama şimdiden minik bir fragman vermek istiyorum. on bin dört yüz altmış sekizin üzerindeki haftalık kapanışları gördüğüm anda da artık Borsa İstanbul bilinmeyen sulara yelken açmıştır derim. Ama onu bugünden yorumlamak, bugünden söylemek e, çok aceleci bir yaklaşım olur. Siz de yanlış ve heyecanlı, aceleci bir yola doğru sevk etmek de istemem. E, bir sonraki videoda görüşelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Önemli bir gün. Borsa İstanbul'da çok keskin bir yükseliş hareketi olduğu bir gün. Dolayısıyla gün içerisinde de size video çekmek istedim. Yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.